Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün pandeminin hukuk sistemine olan etkileri, hukuk sistemindeki dijitalleşme özellikle bu konulardan bahsetmeyi planlıyorum.
Çok güzel. Konuğumuz avukat Cem Kaspi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben lise, Fransız Lisesi Saint Joseph'ten mezun olduktan sonra Evet, sonra İstanbul Üniversitesi'ne, hukuk fakültesine gittim.
Frankofonsunuz. Ne güzel.
Zaten o zaman Türkiye'de çok az <laughs> fakülte var, hukuk fakültesi vardı, şimdiki gibi değil.
Evet, şimdi çok arttı.
Evet, aynen. Oradan mezun olduktan sonra çok kısa bir dönem yurt dışında bir lisan kursuna gittim. Ondan sonra geri döndüğümde kendi büromu kurdum. Bir ortakla beraber, şu anda da halen ortağımız Melih Acı ile beraber. Daha sonra bu büroyu büyüttük ve bugünlere getirdik.
Ne güzel.
<laughs>
Çok tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Hukuk büronuz hakkında daha detaylı bilgi vermek ister misiniz?
Tabii AKT Hukuk Bürosu dediğim gibi 2000 yılında kuruldu. Daha sonra öncelikle gayrimenkul ve ticaret, tamamen ticaret üzerine kurulmuş bir büroydu. Daha sonrasında deniz hukukuna doğru bir yönelmemiz oldu. Ve deniz hukuku konusunda bugün Türkiye'nin sayılı hukuk bürolarından biri haline geldi.
Çok güzel çünkü ülkemiz için çok önemli deniz hukuku ve deniz yoluyla ticaret, turizm de çok fazla kullanılıyor.
Evet, kesinlikle. Özellikle uluslararası bir yol olduğu için tabii yurt dışında da çok önemli bir dal, öyle söyleyeyim, ticaret konusunda.
Evet, yol olduğu için. Hı hı. Evet. Kesinlikle. Harika. Hedefleriniz nelerdir hukuk bürosu olarak?
İşte ben ilk İngiltere'de bir hukuk bürosuna gittiğimde gerçekten çok şaşırmıştım. Bize sorduğumda kaç kişi çalışıyor? 700 avukat demişlerdi.
Oo.
Bu bahsettiğim 22-23 sene önce de.
Evet.
Allah Allah falan. Yani o zaman Türkiye'de 700'ü 7 avukatın <laughs> çalıştığı bir büro yoktu yani, öyle söyleyeyim size.
<chuckles> Bir araya gelmesi. Evet.
Ondan sonra tabii başka bir hukuk bürosuna gittim. Biz dedi en büyüklerden biriyiz dedi. Kaç avukat dedim? 5000 avukat çalışıyor dedi. Şimdi tabii ben baktığım zaman bunlar benim için böyle bir hedef haline geldi. Çünkü gerçekten hani Amerika'yı tekrar keşfetmeye gerek olmadığını gördüm.
Evet.
Aynı şekilde büroyu kurdum ve bugün yaklaşık 20 hukukçu, 21 hukukçunun çalıştığı bir ve
Ne güzel. Şahane.
Şöyle söyleyeyim, bir konuda da uzmanlaşmış bir büro olduğumuz için bu deniz hukuku, özellikle deniz hukuku ve ticaret ve sigorta hukuklarında
Çok güzel. Evet. Evet. Tercih edilen bir hukuk bürosu.
evet, yurt dışında da tanınan bir konuma gelmeye çalışıyoruz, öyle diyeyim.
Ne güzel. Şahane. Şahane, ne kadar güzel. Ülkemizi yurt dışında da temsil ediyorsunuz.
Evet, konferanslarda vesaire.
O çok güzel. Şahane, çok güzel. Peki sizin avukatlık mesleğini seçmeniz nasıl oldu? Bir kırılma noktası yaşadınız mı hayatınızda?
Aslında biraz mantıkla oldu. İşte bir gün <chuckles> annemle konuşuyoruz, daha lisedeyim o zaman. Hani üniversite imtihanlarına hazırlanırken.
Evet.
Annem dedi ki, bak dedi oğlum dedi, hani babanın öyle ticaret yapacak bir fabrikası, bir şeyi, o kadar bir sermayesi yok. Hani sermayesiz ilerlemek istiyorsan dedi ya doktor olacaksın ya avukat olursun dedi. Onun sayesinde, evet tabii kan göremediğim için <chuckles> doktor olma şansım olmayacaktı.
Güzel bir tavsiye olmuş. <chuckles> Evet.
O yüzden <chuckles>
Evet. Kansız daha güzel.
evet böyle. <chuckles>
Şahane, çok güzel bir tercih olmuş. Peki pandeminin hukuk sistemine etkilerinden biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Tabii pandemi döneminde kapalıyken
Evet.
mahkemeler vesaire tabii çok zorlandık. Yani hukuk sistemi durdu bir anlamda.
Maalesef. Maalesef.
Ancak tabii bu durması bize bazı şeyler öğretti. Daha çok dijitalleşmeyi sağladı, mecbur kıldı.
Evet. Mecbur hale getirdi. Evet.
Evet, mecbur kıldı.
Ama olabiliyormuş, onu da gördük.
Evet, yani daha önceden de kullanıyorduk biz.
Evet.
E-duruşma tabii mahkemelerde değil ama tahkim yargılamalarında kullanılıyordu.
Vardı. Hı hı.
Hani ama tabii çok bugünküyle kıyaslanamayacak şekilde özel bir stüdyoya gidiyordunuz.
Evet.
İşte orada tanığınızı getiriyordunuz vesaire, özel kilitleniyordu vesaire. O tarz oluyordu. Ancak tabii bugün artık kendi büronuzda, masanızdan veya evinizde ayırdığınız bir odadan çok rahatlıkla e-duruşma da yapabiliyorsunuz mahkemelerde. Tahkimde tekrar bunlar gündeme geliyor. Tabii bu iyi mi kötü mü? Bu çok tartışılan bir şey.
İyi ve kötü yanları var galiba.
İyi, evet.
Hem iyi hem kötü ama iyi ağır mı basıyor, ne diyorsunuz?
Uluslararası anlamda sanki iyi kısmı biraz daha ağır basıyor. Çünkü uluslararası duruşmalara gittiğiniz zaman çok masraflı bir süreçten geçiyorsunuz.
Tabii. Evet.
Hem yol hem kalacak otel vesaire, onun hazırlıkları, bunlar hep masraf olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Tabii.
Bunun haricinde yani bir kötü tarafı da bir tanık dinlerken işte böyle sizinle olduğumuz gibi böyle karşılıklı bir soru sormak başka bir şey.
Tabii. Yüz yüze. Bu başka. Tabii. Evet.
Bir duruş.
İletişim daha kolay, etkileşim kesinlikle daha kolay.
Kesinlikle. Evet.
Ama yine de o pandemi sürecinde işe yaradı, değil mi?
Çok yaradı ve dediğim gibi hani bugün de devam ediyor.
Özellikle dediğim gibi uluslararası tahkimde çok faydalı olduğunu söyleyebilirim.
Faydası var. Kesinlikle. UYAP sistemi de yine vatandaşlar için özellikle güzel.
Kesinlikle, kesinlikle o da çok faydalı.
Değil mi? Gitmek yerine.
Tabii tabii, çok faydası oldu. Özellikle bizim için.
Evet.
Gerçi şimdi tabii İstanbul'da 3 tane ana adliye var. Eskiden her ilçede, ilçe bazlıydı adliyeler.
Evet.
Avukatlar için tabii çok zor. İstanbul şartlarında trafikte bir adliyeden diğer adliyeye gittiğiniz zaman zaten gününüz bitiyordu.
Evet. Kesinlikle.
Dönüp bir dilekçe yazmak isteseniz bu sefer onunla şey yapamıyorsunuz, zamanınızı ayarlayamıyordunuz.
Tabii. Yetmiyor. Kesinlikle. Evet.
O açıdan da tabii UYAP bize çok faydası olduğunu söyleyebilirim.
Kesinlikle. Peki işinizin keyifli yanları nelerdir?
İşimizi özellikle bizim büro bazında söylersem denizcilik hukukuyla daha çok ilgilendiğimiz için çok seyahat imkanı buluyoruz.
Evet.
Hani normalde gitmeyeceğiniz yerlere gidebiliyorsunuz veya hani gitmeyi düşünmediğiniz yerlere gidebiliyorsunuz.
Evet.
Bir yemekteyken, bir akşam yemeğindeyken bir telefonla kalkıp Gürcistan'a gidebiliyorsunuz.
Evet.
Veya ertesi gün <laughs> Senegal'e gidiyorsunuz, Hindistan'a gidiyorsunuz. Ne bileyim Moritanya vesaire, yani sayamayacağım kadar ülke görüyorsunuz.
Evet.
Hani bu tabii insana çok şey katıyor. Orada bir, evet, ondan sonra bir şeyi söylemek istiyorum.
Kesinlikle. Vizyon, değil mi katıyor?
Bir gemiye çıkmak, hani ben doğma büyüme İstanbulluyum ama hep adalarda büyüdüğüm için denizi çok seven bir insanım. Zaten hani denizcilik oraya da yönelmemizin ana sebeplerinden biri oydu.
Ne güzel, şahane. Evet. Evet.
Bir gemiye çıkmak çok değişik bir his. Yani normalde biz dolmuş motoru veya vapurdan başka bir şey binmiyoruz ama o gemilere, yük gemilerine çıkmak, 300 metrelik bir dev bir yapıya çıkmak, onların inşasını görmek.
Tabii.
Ben gemi inşalarında da çok bulundum zamanında.
Evet.
Tabii bunlar çok keyifli, benim çok keyif aldığım şeyler. Tabii kolay şeyler değil ama
Evet. Peki işinizle ilgili olarak karşılaştığınız en büyük problem neydi? Onunla başa çıkabildiniz mi? Nasıl başa çıkabildiniz? Öyle bir anınız var mı?
Böyle bir anım var. Yaklaşık 3-4 sene süren bir davamız oldu. Bir gemi inşa davamız oldu.
Hı hı. Türk, normal yurt dışıyla alakalı.
Buradaki bir tersane, Türkiye'deki bir tersanede ama yabancı müvekkil.
Hı hı. Evet.
Yabancı müvekkil bir finansman sağlayan bir kurumdu.
Evet.
O gemi inşasında birçok pürüzler ortaya çıktı ve tersane inşayı yapamayacak duruma geldi. Biz de mahkemeye başvurduk ve Türkiye'de sanırım ilk defa geminin inşasını bizim müvekkil tarafından veya onun göstereceği bir şirket tarafından inşasına karar verildi. Ve ben de şahsen o zaman bilfiil her gün tersaneye gidip iki gemi aslında, o iki geminin nasıl inşa edildiğini tek tek gördüm ve hani bir tabii oradaki müvekkilin yetkilileri de bana her şeyi de anlatıyorlar.
Gördünüz.
Ben de meraklıyım tabii böyle şeylere.
Evet.
Ve hiç yoktan bir devasa bir yapının inşa edilmesi ve onun denize atılması, denize indirmede de gemilerin üstündeydim ben de.
Müthiş bir şey. Evet.
Tabii o çok büyük bir başarıydı bizim için de.
Müthiş bir, tabii, kesinlikle.
Yani böyle bir kararı almak mahkemeden.
Evet.
Çünkü o zamanki hakime sorduğumda hakim dedi, avukat bey dedi, ben dedi bu ticaret kanununu çok iyi biliyorum ama dedi bu maddeyi dedi ilk defa görüyorum dedi.
Ne güzel.
<laughs> Kitaplar satın aldık, götürdük vesaire ve o kararı çıkartmak çok zor bir başarıydı, yani zor bir işti.
Şahane. Şahane. Başarı. Yani kesinlikle. Kesinlikle. Yani o işin uzmanı olmak lazım onu bilmek için, o ince detayı bilmek için.
Evet. Evet.
Şahane. Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Şimdi tabii böyle sorduğunuz zaman <laughs> yani bilemiyorum, şimdi onu başkalarına sormak lazım, benim için değil ama şöyle söyleyeyim, işimi iyi yapmaya gayret ediyorum.
İlham alalım. Evet.
Benim için en önemli olan şey o.
Prensip olarak değil mi?
İşimi iyi yapmaya çalışıyorum. Müvekkilimi, çünkü bir müvekkil bize geldiği zaman aslında bir avukata başvurduğu zaman onun düşüncesi onun hakkını ondan daha iyi koruyabilecek bir insanı arıyor.
Çok güzel, kesinlikle.
Şimdi öyle olduğu zaman da bizim buna saygı göstermememiz, buna itibar etmememiz aslında bir yerde çok ihanet denebilecek bir şeye geliyor.
Gibi, değil mi? Tabii, tabii. O size teslim ediyor çünkü haklarını.
O yüzden de evet, kendini tamamen size teslim ediyor.
Evet, yani güveniyor, size güveniyor.
Yani evet, yani biz ticaret işi yapıyoruz tabii ağırlıklı olarak. Hani bir alacaklı bize bir alacağını dosyasını getirdiği zaman tabii biraz da <laughs> onun borçlusunun yerine geçmiş oluyoruz.
Evet, doğru.
<laughs> O güne kadar borçlusuna param nerede diye sorduğunda artık gelip bana <laughs> soruyor param nerede diye.
Evet. Doğru. Evet.
Tabii bu işimizin zorlukları ama sevdiğim tarafları da bunlar.
Evet. Peki sizi en çok ne motive eder?
Zor davalar, zor duruşmalara girmek.
Challenge oluyor değil mi?
Evet, evet gerçekten böyle sadece şey değil, hani günlük rutin işler tabii ki yapılıyor.
Yani. Evet.
Onlarda bir şey yok ama
Olmazı oldurmak güzel değil mi?
evet, gerçekten
Mesela biraz önce verdiğiniz örnek. Yani hakimlerin bile bilmediği detayları bulup neticelendirmek davayı.
gerçekten tabii hem o hem de tabii bir de karşı tarafınız var. Yani bu bir böyle güzel davalarda Hani güzel dediğim, aynen öyle, onu diyeceğim.
Biraz akıl oyunları da giriyor. <chuckles> Yani, evet.
Yani böyle bir satranç oyunu gibi, böyle bir şey gibi.
Tabii, kesinlikle. Ya, analitik düşünce gerektiriyor. Konuya hâkim olacaksınız ve nasıl neticelendireceğinizi göreceksiniz.
Gerçekten. Aynen.
Hedefe yönelik ilerleyeceksiniz.
Aynen ve hatta karşı tarafın ne düşüneceği, bizim söylediğimizin arkasından oradan ne geleceğini, ona vereceğimiz cevap, ona verilecek cevap vesaire.
Evet. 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 Evet.
Yani bunlar gerçekten,
Proaktif davranıp, yani vizyoner bir şekilde kararlar alıp, değil mi, ilerlemek?
evet, aynen öyle. Ve bazen çok hoşuma gidiyor böyle genç avukatlarla, stajyerlerle vesaire şey yapıyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz.
Evet. Tabii brainstorming o da güzel bir şey.
Kesinlikle yani ben her zaman söylediğim şey daha gençlere diyeyim, hani gençlere <laughs> daha gençlere diyeyim.
Tabii siz de gençsiniz. <chuckles> Evet, onu görüyoruz, evet. <chuckles> Tabii.
Her zaman söylediğim şey, benden hiçbir zaman çekinmeyin. Ne fikriniz varsa açık açık ve benimle mücadele ederek.
Demokrat bir şekilde.
Hani belki sonunda kararı ben vereceğim doğru ama belki de beni yeneceksiniz.
Evet. Evet. Tabii, olabilir, mümkün yani.
Yani çok zamanda oluyor böyle.
Olabilir.
Ama dediğim gibi o mücadeleyi çünkü karşı taraf bana acımayacak, bana saygı göstermeyecek diye düşünüyoruz yani.
Tabii ki, kesinlikle. O yüzden, yani en kötü ihtimalleri göz önünde bulundurup o şekilde strateji yapmak en güzeli.
O yüzden de çok doğru.
Peki, işinizle ilgili olarak sizin hedeflediğiniz bir konum var mı?
Açıkçası benim hedeflediğim konuma ben geldim şimdi işin doğrusu.
Evet, tabii ki gayet başarılı bir hukuk bürosunun sahibi.
Bizim bürodaki gençlere de onu söylüyorum. Hani artık benim bu işe ihtiyacım yok. Biz bu işi devam ettiriyoruz ortaklarımla beraber. Kardeşim de ortaklarımızdan bir tanesidir. Bu işi devam ettirmemizin bir tek sebebi var. Bizden daha gençlere, daha tecrübesiz olan kişilere tecrübelerimizi aktarmak ve bu şekilde bir devamlılık sağlamak.
Evet. Kesinlikle.
Benim artık hedeflediğim tek şey <laughs> bu.
Yetiştirmek, değil mi?
Evet.
Çok güzel.
En çok hoşuma giden şey böyle adliyede bazen görüyorum eski stajyerlerimi, eski avukat çalışanlarımızı.
Evet.
Cem Bey diyorlar, biz ne öğrendiysek sizden öğrendik.
Ne güzel, şahane.
Bundan daha güzel bir şey yok.
Kesinlikle çok mutluluk verici.
Yani gerçekten
Ha, yapı taşları oluyor hayatında, değil mi? Sağlam bir temel oluşturuyor o açıdan.
gerçekten öyle. Bir de tabii bir de bu deniz hukuku ile ilgilenen az büro var.
Özel yani ve az yani. Tabii.
Hani Denizcilik İhtisas Mahkemesi'ne gittiğimizde kapıda duruşma beklerken işte bakıyorum hani bir sürü avukat, birçok avukat bir şekilde bizim büroda çalışmış, benim stajyerim olmuş veya birlikte çalışmışız, avukat olmuşuz, beraber mücadele etmişiz.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi karşı taraf vesaire, onlarla oturup çok güzel sohbet ediyoruz, yapıyoruz.
Olabiliyor. Ne güzel, şahane.
Yani müvekkilimizin hakkını tabii ki sonuna kadar koruyoruz.
Evet, o dostluk ayrı ama iş olunca o da herkes kendi hakkını Tabii, bitiyor.
Aynen, yani duruşmaya çıktığımız anda bambaşka <laughs> bir hale geliyoruz.
<chuckles> Kesinlikle. Şahane.
Yani duruşmadan çıktığımızda yine dostluğumuza devam ediyoruz.
Dostluk yine Aynen. Peki son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
İzleyicilerimize söyleyeceğim şey, eğer avukat olmak isteyenler varsa
Evet, tavsiyeleriniz.
işlerini iyi, her iş aslında sadece avukatlık değil ama hangi iş olursa olsun işini iyi yapmaya çalışsınlar, dürüst olsunlar.
Evet.
Mutlaka ve mutlaka dürüstlük.
Güven kazanmak çok önemli değil mi?
Evet, dürüstlük gerçekten bizim işimizin olmazsa olmazı.
Kesinlikle.
O yüzden gençlere söyleyebileceğim budur.
Şahane. Bugünkü konuğumuz avukat Cem Kaspi'ydi. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.